Allah Celle Celaluhu hiçbir insanı yaratırken ondan bu fıtratı ona e, söz haline getirip söz almadan Allah hiçbir insanı yeryüzüne göndermemiştir. Rabbimiz Azze ve Celle buyurdu ki وَاِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ. Hani senin Rabbin Adem oğlundan bir onları Adem'in sülbünden aldı ve onlardan bir söz aldı. Neydi Allah Azze ve Celle'nin sözü? وَاِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ. Ve onları kendi nefislerine şahit tutarak dedi ki ben sizin Rabbiniz değil miyim? قَالُوا بَلَا şehidna. Dediler ki evet ya Rabbi, biz şahitlik ettik. Bu şahitlik meleklerin de şahitliği olabilir, İnsanoğlunun da şahitliği olabilir. Orası önemli değil ama bunu ikrar etmişler. Evet sen bizim Rabbimizsin demişler Allah'a. Bu nerede gerçekleşmiş bir olay? Ruhlar aleminde gerçekleşmiş olan bir olay. Yani insanoğlu henüz vücut bulmadan önce daha ruhken Allah onları zümre zümre, bölük bölük karşısına almış. Adem'in zürriyetini onun sülbünden çıkarmış, karşısına koymuş. Sonra demiş ki ben sizin Rabbiniz değil miyim? Yani ibadet edeceğiniz, sizi terbiye edecek olan, size yol gösterecek olan Rabbiniz ben değil miyim dedi Allah. Onlar da evet dediler ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin, biz de buna şahitlik ettik. Peki Allah bu sözü niye aldı insanlardan? Ya fıtrat zaten vardı insanda. İkinci olarak Allah tekrardan bu sözü niye aldı? Cevabını da söyledi Allah. En tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hâzâ gâfilîn. Kıyamet gününde ya Rabbi biz bu konuda gafildik, biz bu meseleyi bilmiyorduk demeyesiniz diye Allah sizden bu sözü aldı dedi. Yani olur ki bir insan kıyamet günü gelir, Allah ona der sen niye bana şirk koştun? Niye benim dışımda Rabler edindin? Niye başkalarının hayat programlarını, terbiye programlarını kabul edip hayatını onların yasalarına göre düzenledin? Niçin? Ya Rabbi ben bu meseleyi hiç bilmiyordum. Hiç benim haberim yoktu bu meseleden demeyesiniz diye Allah sizden ruhlar aleminde bu sözü almıştır diyor. Ya da mesela bazı insanlar diyorlar ya, tamam bunlar var, biz bunları inkar etmiyoruz. E, fıtrat da var, misak da var, doğrudur. Ama insanlar bugün bunları hatırlamıyorlar. Yani insanoğlu bugün hatırlamıyor bunları. Ancak birinin onlara hatırlaması, hatırlatması lazım. Onun da cevabını verdi Allah. اَوْ تَقُولُ اِنَّمَا أَشْرَكَ آبَاؤُنَا مِنْ قَبْلُ. Ya da demeyeseniz bizim babalarımız Allah'a şirk koştular. Hani biz hiç bu misakı hatırlamadık, babalarımız yanlış yapmaz dedik, biz onlara tabi olduk. Babalarımız da bize hiç anlatmadılar. Tevhid ehli olun, Müslüman olun demediler. Bu iki bahaneyle Allah'ın karşısına gelmeyesiniz diye Allah dünyadayken sizden bu sözü almıştır dedi alemlerin Rabbi olan Allah. İmam Buhari ile Müslim'in Enes radıyallahu anh'tan rivayet ettiği bir hadiste Enes radıyallahu anh dedi ki kıyamet gününde Allah ateşte en hafif azabı gören adama diyecek ki ey insan, Bütün dünya senin olsaydı şu içinde bulunduğun azaptan kurtulmak için onu feda eder miydin? O da diyecek ki evet ya Rabbi. Sırf bu azaptan kurtulmak için bütün dünyayı feda ederdim. Allah diyecek ki şüphesiz ki ben sen Adem'in sırtında iken senden daha basit olan bir şey istedim. Bana şirk koşma dedim ama sen büyüklendin ve bana şirk koşarak benim karşıma geldin diyecek alemlerin Rabbi olan Allah. Yani kıyamet gününde de ateşte bazı insanları yakarken Allah onlara bu misakı hatırlatacak. Ben senden bunu istemiştim diyecek ama sen peşine düşmedin, araştırmadın, uğraşmadın ila ahirihi. Şimdi bu iki delil, birincisi misak delili, ikincisi fıtrat delili. Yeryüzünde var olan her insanla beraber, aklı olan her insanla beraber bu iki delil mevcuttur. Aklı olan her insanla beraber bu iki delil mevcuttur. Öyleyse aklı bulunan her insan da bu iki delilden ötürü Allah katında yargılanacaktır. Eğer tevhide muhalefet etmiş ve Allah'a şirk koşmuşsa sözlerinin ve amellerinin karşılığını görecektir. Allah Resulü'nden önce altı yüz yıllık bir fetret dönemi vardır. Ne bir peygamber gelmiştir, ne bir kitap gelmiştir, ne de kitabın öğretilerini insanlara anlatan kimse kalmıştır toplumun arasında. Böyle bir çağda Allah'a şirk koşan insanlar var ve sorsanız niye Allah'a şirk koşuyorsun? Babalarımı böyle gördüm, bundan ötürü ya da İbrahim'in dininin putperestlik olduğunu zannettiğinden ötürü Allah'a şirk koşan bir takım şeyler var, insanlar var. Buna mukabil, bu ikisine mukabil bir de Zeyd İbni Amr İbni Nufeyl adındaki şahsı görmüştük. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun için ne demişti? Ben Zeyd'i cennette tek başına bir ümmet olarak diriltildiğini gördüm demişti. Peki Zeyd kimdi? Zeyd, işte kitabımızda da var olan İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu bir kıssada sırtını Kabe'nin duvarına yaslayan ve ey Kureyşliler, semadan suyu indiren Allah, yerden otu bitiren Allah, koyunu yaratan Allah, buna rağmen siz bu koyunları götürüp Allah'ın dışındaki putlara putlara kesiyorsunuz. Bunu kimse ona anlatmış mıydı bu bilgiyi? Hayır. Ama fıtrat ve akıl e, bunu gerektirir. O da fıtratının ve aklının peşine düşmüş ve tevhidi, tevhidi bulmuştu. Namaz kılmayı bilmezdi, oruç tutmayı bilmezdi, zekat vermeyi bilmezdi, hiçbir şey bilmezdi. Hatta secde ederken o kadar bilgisizdi ki yüzüstü yere uzanırdı böyle. Ya Rabbi ben sana nasıl kulluk edeceğimi bilmiyorum derdi. Daha güzelini bilsem sana o şekilde kulluk ederim derdi Allah Azze ve Celle. Ama fıtratında var olan tevhide ittiba ettiğinden ötürü Allah onu cennette tek başına bir ümmet olarak diriltti. Demek ki tevhid ve şirk konusunda altı yüz yıllık bir fetret dönemi bile olsa, o dönemdeki en yaygın ahlak cehalet olduğundan ötürü o döneme cahiliye dönemi denmiş bile olsa, bir insan tevhid ve şirk konusunda muhalefet ederek ölmüş ise o insan mazur değildir. Niçin? Çünkü tevhidin delili kendisiyle beraberdir. Delil nedir? Fıtrat ve misaktır. Evet.